Değerli öğretmenim, sevgili arkadaşlarım. Bu yıl salgın hastalıktan dolayı çok sıkıntı yaşadık. Bir dönem okula gidemedik. Mezuniyetimizi de okuldan uzakta, evlerimizden hüzünlü bir şekilde yapıyoruz. Bugün arkadaşlarım gibi ben de kendimi hem gururlu hem hüzünlü hissediyorum. Dört yıl süren sınıf arkadaşlığımız sona eriyor. Bu son bizim geleceğimize yeni bir başlangıç sağlayacak. Ortaokulda eğitimimize devam edeceğiz. Sevgili arkadaşlarım, farklı okullarda, farklı sınıflarda da olsak, birimizin başarısı hepimizi gururlandırsın. Karıncalar sınıfı olarak tek yürek olalım. Birbirimize olan sevgi ve saygımız asla eksilmesin. Gelecekte Türkiye'nin en saygın insanlarından olmak için çalışalım. Ülkemizin geleceğinde bizim de imzamız olsun. Bu mezuniyet gününde hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyor, başarılarınızın devamını diliyorum.
Ana kucağından indim, ilk sana geldim. Üşürsen sarılıp okşar dediler. Baba ocağından çıktım, ilk seni bildim. Korkma, o koruyup kollar dediler. Öğretmenim, seni çok methettiler. Kısa zamanda çabuk alışırsın dediler. Bir alışırsın ki ayrılamazsın dediler. Öğretmenim ama nereden bildiler? Her şeyi bilmek istedim. En iyi ancak o anlatacak dediler. Ardından Türkçeyi bilmek istedim. O en düzgününü öğretecek dediler. Her şeyin doğrusunu bilir dediler. Seni tüm başarılara ulaştırır dediler. Çok dürüst çocuklar yetiştirir dediler. Öğretmenim inan ki hepsini bildiler. Seni hiç unutmayacağız öğretmenim.
Bayrak öğretmen. Annem kadar sıcak oldun, sığınacak kucak oldun. Sevgi dedin, saygı dedin, yürek oldun öğretmenim. Bulut dedin, toprak dedin, pınarlarca berrak dedin. Iş, güneş dedin, ışık dedin, şafak oldun öğretmenim.
Karanlığa durak oldun, bencillikten uzak oldun, vatan dedin, millet dedin, bayrak oldun öğretmenim. Hoşgörüye ocak oldun, derdimize ortak oldun, kalbimizde dalgalanan sancak oldun öğretmenim.
Hangi okula gidersem gideyim, üniversite, lise veya ortaokul, asla seneler geçse bile ilkokul öğretmenimi unutmayacağım. Çünkü o benim eğitimimin temelini attı. O beni yetiştirdi. Teşekkür ederim öğretmenim.
Çiçeklerle hoş geçin, balı incitme gönül. Bir küçük meyve için dalı incitme gönül. Mevla verince azma, geri alınca kızma. Tüten ocağı bozma, külü incitme gönül. Dokunur gayretine, karışma hikmetine.
Sahibi hürmetine, kulu incitme gönül. Mevla verince azma, geri alınca kızma. Tüten ocağı bozma, külü incitme gönül. Dokunur gayretine, karışma hikmetine. Sahibi hürmetine, kulu incitme gönül. Çiçeklerle hoş geçin, balı incitme gönül. Bir küçük meyve için dalı incitme gönül. Başın olsa da yüksek, gözün enginde gerek. Kibirle yürüyerek yolu incitme gönül. Mevla verince azma, geri alınca kızma. Tüten ocağı bozma, külü incitme gönül. Dokunur gayretine, karışma hikmetine. Sahibi hürmetine, kulu incitme gönül. Mevla verince azma, geri alınca kızma. Tüten ocağı bozma, külü incitme gönül. Dokunur gayretine, karışma hikmetine. Sahibi hürmetine, kulu incitme gönül. Kulu incitme gönül. Kulu incitme gönül.
Ben size doyamadım. Nazlı mı nazlı, pek şirin sözlü sevgili öğrencilerim. Bir damla oldum denizler için ve bir ömür tükettim sizler için. Ama sular gibi arı duru, sanki sevgi yağmuru, dilleri sizde gördüm. Afacan mı afacan, fakat cana can katan sevgili öğrencilerim. Peşinizden çok koştum, çok yoruldum. Ama sadece yanakta açan yedi renkli, can ahenkli gülleri sizde gördüm. Tatlı mı tatlı, rüya kanatlı sevgili öğrencilerim. Erdemli olmanız için uçup durdum kelebekler gibi bir dersten bir derse ama cennetten yeni gelmiş hem küçük hem de masum elleri sizde gördüm. Kızlı erkekli, elvan çiçekli sevgili öğrencilerim. Dört mevsim vermeden mola, bir arı telaşıyla koşturdum sağa sola ama yürek peteğinden süzülüp gelen balları sizde gördüm.
Çiçek soylu, güzel huylu sevgili öğrencilerim. Size ders anlatmaktan usanmadım, bıkmadım. Elimden geldiğince gönlünüzü yıkmadım. Yüzümün akı, bitmeyen şarkı sevgili öğrencilerim. Eksik kaldı değil mi güzellikleriniz? Hepsini sayamadım. Sizleri bilmem ama ben size doyamadım. Sizleri bilmem ama ben size doyamadım.